Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynuyoruz. Evet. Bugün arkadaşlar hilelerimizi test ediyoruz. Artık hileleri test edeceğiz. Evet, oyunumuza girdik. Hadi bakalım. Başlayabiliriz. İlk anahtarımızı alalım. God mode açık değil mi? Güzel. God mode açık olunca komşu bizi ömrü boyunca yakalayamıyor. God mode'u kapatmazsak. Anahtarı alalım. Oyuna başlayalım. İçeride bu sefer arkadaşlar hileleri kom te, komşuyu hep test edeceğiz. Biraz eşyaları bir toplayalım. İçeriye bir atalım. Sonra arkadaşlar işlerimize şey yapacağız. Başlayacağız. İlk arkadaşlar eşyalarımızı bir içeri taşıyalım. Bu sefer öyle yapalım. Normal insan gibi. Eşyalarımızı ilk başta içeri taşıyalım. Yani malum. Böyle iyi yapmak lazım. Tabi sandalyeleri düzgün atarsak. Bak hele şunun attığı hale. Bu bizim radyomuz. Böyle. Afadan soğudan bir radyo işte. Ha, bir dakika. Bunu şöyle atalım yoksa kapıyı biz rahat açamayız. Ee, şimdi daha eşyalarımız var. Şu feneri de alacağım. İlk bunları bir atalım. Biraz da yatak odasına koyacağım. Mesela bu yatak odasına. Ya da bu da şöyle. Ha, ya da sen bir gelsene ya. Gel bakalım. Yine aynı olayı yapacağım. Geçen günkü. Bu sefer cam kırıldı ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Cam kırılsa bile at, attım. Hiçbir şey olmadı yine de. Ve biz şunu şöyle bir atalım. Tamam, bir tane buraya. Zaten her şeyi düzensiz attık. Bu kesin yani. Bayağı bir düzensiz attık. Neyse ama düzenli olması gerekli değil. Önemli olan içeri şey yapmamız. İki buçuk dakika olmuş bile videomuz. Abi bunu da attık mı artık başlayabiliriz. Şimdi evden çıkalım. Kapıyı da kapatalım. Şimdi komşuyu bir ilk yola sürüklememiz lazım.
The novelty was pelted with a genuine tropical.
Şu an boş ekran izliyor. Güzel. Komşucuğum.
Diyorum hadi. Bu sefer komşu... La araba ezdi lan. Araba, araba ezdi aynı zamanda da. Güzel. Çok güzel hem de. Komşu klasik boyuna geçti. O zaman şunu alıyoruz. Ne yapıyorsun abi sen? Şimdi bunun buraya bir gelmesini bekleyelim. Şöyle. Bayağı da yavaş koşuyorsun he. Bak hele senden geri geri bile koşabiliyorum. Komşucum biraz seni şöyle alalım. Yoksa sen biraz böyle baş belasısın. Eve giremiyor bu. Komşunun ayağı yüzünden bir yere şey yapamıyorum ki. Evet. Şimdi wait. Oh shit. <laughs> Bir dakika. İyi git. İyi git. Iy, ne kadar ince bir komşu. Iy. Düşünsene lan böyle olduğunu. Iy. İpince bir bacak. İğrenç. Bahri görseydi var ya kusardı. O, o ne abi? Çok ince. Kılığa bak kılığa. Kıl gibi komşumuz oldu. Komşu bir kıl. Iy. Iy, kıl gibi oldu. İğrenç. Komşu kılsın sen. Benim adım Kıl. Iy, şöyle bir ekranını çekeyim. Niye bu kadar ince bir komşu bu ya? İğrenç. Vidi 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 vidi. İğrenç. Senin boyuna geleceğim şimdi. Burası da artık benim evim komşu. Artık skalesini nasıl büyütürsem kafası gözüküyor adamın.
Ay çok komik ama ya. Oğlum şu kılığa bak. Kılığa bak. Kılıbık hatta. Kılık bile değil. Kılıbık. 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 Evi yok ettik. Ne alaka? Ne alaka lan? Evi yok ettik. Bir dakika. Şimdi fare gibi bir komşumuz var. Iy. Iy. Ne yapıyor lan bu? Beni astı mı lan? Tavana astı beni. Ne oluyor? Şunun göte bak ya, ayıptır söylemesi. Lan ne oluyor burada? Aa! Ne yaptı lan bu? Bir dakika. Abi. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe hakikaten. Ya git. Ha. Çöş. Lan bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor komşu, ne yapıyorsun? Havada kaldım. Bam. Geldi. Komşu ne yapıyorsun? Aa, bu benim artık, benim ayağım, bu benim ayak. Tipine bak.
Hadi ben dışarı çıkıyorum. Görüşürüz. Lan bir git defol. Sağdaki yerini al. Aferin. V T V T V T. Şunun tipine bak. Kalınlaştırınca ayıptır söylemesi götü çok garip oluyor. Gel. Gel komşucuğum. <gasps> Lan! Şehirden uçurdu beni. Şu an komşuyla alakalı bayağı bir facia yaşıyoruz. Tövbe estağfurullah. Bu delirtecek beni bu. Oha! Abi sen şaka mı yapıyorsun şu anda? Şu anda bana ne yapıyorsun onu söyle. Daha demin de beni fırlattı videonun yedinci dakikasında. Nasıl oluyorsa olay. Dur. Bari şuradan yeşil küpü alalım. Bir de kendimiz uçarız. Kurtulamamış hala buradan. Şunun tipe... Bir dakika ya. Bir dakika ben senin V T'ni şöyle yapayım da. Cam kırıyor lan. Bir dakika. Şunun kalınlığına bak. Bayağı bir uçurur bizi. Ne oluyor lan, tövbe tövbe, evin içine attı beni. What? Ya ben burada... Lan! Ne oluyor lan? Komşu beni niye fırlattı ya? Yine gördü, yine gördü. Bir yerden gördü. Nereden gördü beni? Lan nasıl gördüm ya? Ben burada bayağı bir uzaktayım. Yuuu! Dünyadan attı beni, düşünebiliyor musunuz?
Arkadaşlar kusura bakmayın, belli bir süre aşağı düştükten sonra error yedim. Çok kötüydü. Abi oyunu belli bir süreden sonra error verdi. Oyundan attım. Şimdi arkadaşlar maalesef oyuna tekrardan girmek zorunda kalıyorum. Şimdi ilk bir komşuyu, hani komşu beni çıldırtmıştı. O nasıl oluyorsa beni haritadan göç ettirdi yani. Haritadan şuradan geldim, evin içinden geçtim. Ben de diyorum ne oluyor, bir uçuyorum, bir şeyler oluyor. Mal mal fırlatıyor beni. Fırlattı beni, dünyadan gittim, bir de aşağı düştüm, bir de beni görüyordu. Baksana bir de kapı kırıyor ya. Kapı kırıyor kapı. Şunun bir evine. Şunun bir gir evine ya. Şöyle ileriden bir coşalım buraya doğru. Güzel. Yine de giremiyoruz ama. Şöyle bir yol var. Heh, bizi görsün bir. Şunu al. Şunu al at. Uyuyor. Vay, sen ne ara dışarı çıktın komşu? Güzel. Şimdi canım komşucum benim. Benim. Komşu, inşallah aynı olayı yapmazsın. Aynı olayı yapmazsın ve beni de sinir etmezsin. Nasıl kısayım? Her üstüne düştüğümüzde de fırlatıyor bizi ya. Gıcığa bak. Evet. Düştüğüm yer de yer değil yani adam akıllı. Evet. Yine bir olay bir şeyler yapıyor bu. Tamam bizi. O içeri girdik. İşimiz, işimiz yok ama Bodrum'da. Evet. İçeri giriyoruz. Bizi uçuruyor ya, çok hoş oluyorum. Bak daha kovalıyor da bizi.
Lan! Yine aynı olayı yapma bak. Bana bu olayı yapma, benim gibi bir şeye yapılmaz. İnsanlığa. Bak şuna bak, hala fırlatmaya çalışıyor beni. Ya sen beni sinire mi sokacaksın? Hareket edemiyorum. Bir dakika, ne oluyor? Şunu yıkıyorum. Teşekkür. Wow. Aha sıkıştım. Ha, sıkışmayaydım. İyi ki sıkışmayayım. Bak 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 fırlatıyor beni, fırlatıyor beni bak. Bak bak bak. Olaya bak, olaya olaya. Fırlatıyor beni. Ne alaka? Bak, bak aynı olayı yaptı, aynı olayı yaptı, aynı olayı yaptı, aynı olayı yaptı. Oha. Oha, oha. Şimdi arkadaşlar bak. Yine deniyorum, bir daha fırlatırsa komşuyu bitireceğim. Komşuyu değil de videoyu bitireceğim.
Yemin ederim. Yengem diyor ki yapmasaydın ne benim bir şey Bir daha içeri şak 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 alkış sesi geliyor içeriden. Yemin ederim ya halen daha öyle sapık biliyor musun? Utanması da hiç yok.
Yok, oyun kasıyor. Oyunu kastırıyor komşu şu anda. Oyun rezil bir kasıyor. Vid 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 vid. Seni bir vid diyorum canım. Oyunu küçük bir bug olsa bile sokmazsın inşallah. Yoksa beni deli etme. Şu an yukarı şey yapıyor arkadaşlar. Şu an beni yukarı uçuruyor sadece. İnşallah yapacak bir şey yok. Arkadaşlar beni iki kere haritadan attı. Adam beni itebiliyor ne alakaysa. Çok da garip.
Yine gördüm. Dur bari buraya uçarsak şunu yok edelim de direkt atlama şansımız olsun.
Soyunmuyormuş karılar.
Bu defa bayağı bir uçurdu.
Oğlum da akşam onu yaptı, babasıyla
Eee. Uy. Böyle trambolin gibi yapıyor, biraz hoşuma gidiyor ama böyle haritadan atınca hoşuma gitmiyor. Hiç de. O yüzden bayağı da bir şerefsizlik yapıyor. Yani ama bu kadar da yüksek zıplatma beni komşucum yani. Benim haklarım var yani. Bu kadar yüksek zıplamaya ne şeyim var? Yanından. Bok. Bomba. Güzel güzel. Az sonra da videoyu bitiririz. yirmi dakika falan olunca. yirmi bir dakika.
Memlekete mi gideyim ben senin
Ben bu komşunun kafasında duracağım. Bir dakika.
Yengen de bilmesin. Ha. Küfür etmiyor.
Yuvi.
Babasının çocuğu pezevenk böyle değil diyormuş da nasıl böyle diyeyim diyor. İşte parasını yap, abi bilmem ne yap. Ondan sonra bir de bunlar yapıyor, yapıyor, yapıyor. Ondan sonra diyor ki ben Cuma'ya
Yine gördü, yine gördü. Takılma, takılma, takılma.
Aralarında bilmem ne gece olsun.
Ska, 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 ska. Komşu beni itmeye bir gelir misin? Ska, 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 ska.
Ya sırf o şeyin yüzünden. Sırf onun yüzünden.
Tam videosunu normale.
Gece olsun.
Ska, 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 ska.
Kadını yani. Sen bizim içimize oturana çağır ortada
Komşu yardım et.
Biri geçiyor gelen ses gelen ses artık oğulları var ya aralarında yemin ederim Sezar'dan Sezar'dan bu. Ondan sonra akşam pazar çıkar Bugünkü annenden maaşını istediyor. Bana şu karnımı bir elli yere ne olur dedim. Yenge ha, hava bütün mahvoldu karnımın içi. Vallahi bilmiyorum. Kız git ya Allah aşkına.
Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Ben daha fazla bu ibinenin çocuğuyla kalmak istemiyorum. Videoyu da bir izleyip böyle YouTube'a atacağım. Çünkü yoksa bayağı sinirlendirdi bu bunda. Bir komşuyu bir test edelim dedin. Her şeyin içine bok ettin salak. Neyse like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.